Alfa Holding olarak dünya standartlarındaki hizmet kalitemizle sivil havacılık ve inşaat sektörlerinde hızla büyümeye devam ediyoruz. Kurulduğumuz günden bu yana sivil havacılık ve inşaat sektörlerinde başarılı çalışmalara imza atarken, yenilikçi ve geliştirilebilir bakış açısıyla iş dünyasına fark katıyor, küresel bir oyuncu olma yolunda da hızla ilerliyoruz. Sürdürülebilir kurumsal büyüme sağlamayı ve sektörde lider konum edinmeyi planlıyor, araştırma ve geliştirme çalışmalarına da ağırlık veriyoruz. Toplumsal ve çevresel konulardaki sorumluluğumuzu iş sorumluluğumuzun önemli bir parçası olarak görüyor, bulunduğumuz her iş alanında milletimize, devletimize ve çevremize katkı sağlamayı sürdürüyoruz. Alfa Holding olarak gerçekleştirdiğimiz yatırımlarımız, projelerimiz ve hizmetlerimiz ile Türkiye'nin kalkınmasına katkıda bulunmaya devam edeceğiz. Sivil havacılık sektöründe her detayda mükemmelliği aramanın doğal bir sonucu olarak bu tür yetenekler bizi sektörde eşsiz kılmaktadır. Her zaman işine motive olan deneyimli ekibimiz, bütün detaylara dikkat etmenin önemli olduğu bilinciyle müşterilerimizin değerli taleplerine en hızlı geri dönüşü sağlamaktadır. Sivil havacılık sektöründe kısa ve uzun süreli hava aracı kiralama, bireysel veya grup seyahati için özel jet ve helikopter kiralama, kurumsal grup seyahat organizasyonları, koordineli ve zamana dayalı transferler, limuzin ve V I P araç kiralama, kapıdan kapıya seyahat planlaması hizmetlerini vermektedir. İnşaat sektöründe ise, günümüz inşaat anlayışında yaşanan değişimler sonucu insanlara daha çağdaş yaşam alanları sunmak amacıyla uzun yıllardır tecrübe edinen Alfa Holding, bugüne kadar ülkemizin birçok yerinde altyapı ve üst yapı projelerinde yer almış ve başarıyla tamamlamıştır. Alfa Holding'in benzerlerinden ayrılan temel özelliklerinden biri, projelerinde inşaat ve malzeme kalitesi kadar çevresel ve sosyal unsurlara da son derece önem vermesi ve özenli yaklaşmasıdır.
Premium Beat dot com.
Aynı zamanda kalite ve müşteri memnuniyeti esaslı ticaret ve hizmet anlayışını benimsemiştir. Kalite ve hizmet kadar önemli bir değer, onu uygun maliyetle ve fiyatla sunmaktır. Bu kendimizden çok, ülkemiz için duyduğumuz bir sorumluluk duygusudur. Tüm iş ve hizmetlerimizi bu sorumluluk anlayışla yapmamız gerektiğinin bilincindeyiz. Alfa Holding olarak gerçekleştirdiğimiz yatırımlarımız, projelerimiz ve hizmetlerimiz ile Türkiye'nin kalkınmasına katkıda bulunmaya devam edeceğiz.